Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Backpack Battles videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Reaper oynayacağız. Reaper'da ne deneyeceğiz? Denemek istediğim şey Nocturnal Log Lifter. Yani full vampirlik deneyeceğiz. Bu e, eskiden böyle değildi. Arkasındaki yeşil şey yoktu. E, şimdi diyor ki yıldızlı silahlar yüzde yirmi can çalma. Steel yüzde yirmi can çalıyorlar. E, bu arada üç vampirlik veriyor. Aynı zamanda heal'lenmemizi yüzde yirmi beş artırıyor. Aynı zamanda arkasındaki yeşil yıldızlar, yeşil kareler diyeyim artık. Onlar da e, eğer doldurabilirsek vampirik itemlerle, yani bunlarla, bunlardan biriyle, e, mesela Blood Gobert, mesela eldiven, mesela Vampiric Potion. O da e, yüzde yedi artıracak her seferinde bu e, yüzde yirmi can çalmayı. Bakalım bunu nasıl oynayacağız? Çift Mana Thirst e, artı Bloodthorn mu yaparız, yanına Hunger Blade mi yapabiliriz bilmiyorum. E, öyle bir şey lazım. E, bunların çünkü stamina kullanımı az. Bloodthirst'ün tabi bir tık, Bloodthorn'un bir tık daha fazla. Bakalım e, nasıl bir şey olur. E, şu gelirse mükemmel olur bu arada. Bu gelirse işler tamamen değişir. Bunun yanına keşke gelse var ya. Bunun yanına iki tane, içine iki tane Mana Thirst koyduğumuzu düşünün. Bir tane de Hunger Blade. Çünkü Bloodthorn yaparsak stamina problemi ciddi manada oluyor. Çift Mana Thirst hatta bu bile taşır. Bakalım. Full vampirlik deneyeceğim ya. Hedefimiz vampirlikle oyunu kazanmak. Can doldurmak full. Ee, bakalım kaz- yapabilecek miyiz? Merak ediyorum. Bu ne? Haydi bakalım. Reaper'da Pyromancer rozeti. Haydi bakalım. Çok ilginç. Ee, alalım ya. Alalım, farklı bir oyun. Ee, yani bilmiyorum, farklı bir oyun olur ama işimize yarar mı bilmiyorum. Şu an çantamızdan memnun değilim. Ee, kalkan ve kalkanı alalım. Ee, e, muzu da alalım artık. Tamam. Çok hiç memnun değilim. Hasarımız çok az çünkü. Ee, bakalım. Rakipte Regen var, muz var, çift kılıç var. Burayı kaybettik. Kalkan tutamaz diye düşünüyorum burayı. Bir dakika, iyi zehirliyorum. Zehir biraz daha artarsa sekiz falan olursa kazanabilirim. Kazanabilirim. Çok güzel be. Burada oyun başı kalkan devreye girdi. Çünkü yüzde otuz şansla dört hasar önlüyor. Bunların hasarı bir üç. Şaşırtıcı. İki tane hitle başlıyoruz. Ya bu çok e, duruma göre de satarız zaten. Aldığımız paraya satabiliyoruz. Çok e, ekstrem bir şey değil. Problem çıkaracak bir şey değil. dört. Ee, ben bunu da istiyorum. Bir tane torç yapalım. E, bizi taşısın oyun başı.
Şöyle yapalım. Bunun içeride olmasına gerek yok. Bu güzel oldu. Fena değiliz. Hala hasarım çok çok az. Çok çok az hasarım. Rakip de hasarı az geldi. Yani bana göre iyi ama yenebilirim gibi duruyor ya. Bakalım. Zehire bağlı biraz. Çünkü zehir hem buradan hem de çantadan geliyor biliyorsunuz. yüzde yirmi beş şansla. Aldık gibi zehirli, evet. Zehir, evet, çok güzel. Çok iyi başlangıç. Mükemmel başlangıç. Pineapple Legendary bir item. Güçlü bir item. İşimize yarayan bir item mı? Hayır. Ee, bu build'de yeri yok. Peki ben buraya tava ekledim mi? Eklemedim. Çünkü öyle bir stamina durumumuz yok. Çanta güzel. Peki manalık bir şey var mı? Ee, şöyle bir şey ki. Zaten bu mana kazandırıyor. Aa, bir arada bir dakika. Ben Magic Magic Torch yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Magic Torch, Mana Thirst, Hunger Blade. Keşke şunu bulabilsek. <laughs> Öyle bir şey yapılabilir. Evet, yapılabilir. <clears throat> O zaman alalım. Çünkü bununla heal, health potunu birleştirip mana potu yapıyoruz. Ee, şuradan göstereyim. Onunla da torch'u birleştirip Magic Torch yapıyoruz. Bence oyundaki en iyi silahlardan biri. Aa, burada rollemeye gerek var mı? Rolleyelim. Eldiven, vampirik eldiven yapabiliriz. O yüzden alacağım. Ama bunu iyi kullanmayacağız. Sadece şunu hızlandırıyorum şu anda. Ee, tamam. Okey. Çok güçlü değiliz. Aa, bunu düzeltebilirdim. Şunları çekip buraya bu eldiveni daha iyi kullanabilirdik. Neyse. Ama çok da problem değil. Çok da problem değil. Ne koyacaktık ki? <clears throat> Rakip stamina problemi yaşıyor. Ve ben daha çok zehirledim. Burayı da aldık. Çok iyi gidiyoruz. Ee, iyi başladık. İyi gidiyor, iyi götürüyoruz. Bakalım ne olacak. Gobert'lik yerimiz yok ya. Blood Gobert yapacağız ama değil mi? Doğru, onu unuttum ben. Blood Gobert fena değil. Fena değil. Ee, yapılabilir bir item. Peki yapalım mı? Yapalım. Şu an iki taneyle tetiklemek kötü derken e, ben eldiveni teke düşüreceğim. Çünkü kalkanı buna vermek istiyorum. Okey, burası gayet okey oldu. Bence. Tamam. Fena değiliz. Gobert'ten de can doldurma alacağız. Hasarımız bir tık az ama zehirle onu tamamlayabiliriz. Bu rakipte staminası biter bunun bence. Bakalım. Bitti şu an. Şu an bitti. Evet, stamina problemi. Bir daha stamina problemi yaşaması lazım. Evet.
Ee, burayı rolluyoruz. Çantaları kaçırmayalım. Yer önemli. Bayağı önemli yer. Ve bunu da buraya bir şey koyarız da. Bunu kilitleyelim. Blood Gobert yapacağız çünkü. Ee, Blood Gobert yapacağız. Gobert'i mi daha hızlandırırım? Tamam, Gobert'i tetiklemek daha okey gibi bence. Okey. Eldivene gerek var mı? Düşünüyorum. Alayım ya. Ucuza geldiği için alıyorum. <laughs> Bunu hızlandıralım. E, bunu hızlandırmak demek Gobert'i hızlandırmak demek bir nevi. dokuz gold. Birazdan Blood Gobert'i yapacağız. Erkenden yapacağız bu arada. Güzel. Full can gidiyoruz. Yanlışım yoksa iyi gidiyoruz. Rakip yüz on canı var çünkü full fire item'ı doldurmuş. Para da kasıyor. Güzel. Ama hasar biraz sanki yetersiz kalmış. Ve niye süpürgeyi bunun yanından uzaklaştırmış onu anlamadım. Galiba farkında değil rakip bunun. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Burada dokuz gold'u verip ben yapacağım bunu. Ee, şunu kapatırsak Blood Gobert oluyor. Şöyle yapalım. Okey. Jump potu gelmedi değil mi? Hiç gelmedi. Mana orbu lazım. Mana thirst yapacağız. Tamam. Burada alacağım tek bu var. Yani çantada kitlemine gerek yok kitlemeye. Burada rakibin armoru yüksek. E, hasarı da fena değil. Bakalım kritikte vurursa. <clears throat> Ama Gobert ve vampirliğim de var artık. Tabi biraz silahım az ama. Keşke Magic Torch yapabilsem ya. Bir tane jump potu lazım. Umarım buluruz. Rakip zehir siliyor ya. Bu bunu yenemeyebilirim. Bunun sayesinde zehir siliyor. Zehiri artıramazsam yenemem. on diken oldu bu arada. Kendimizi öldüreceğiz. Neyse ki bir tane silahım var. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Bunu kazanmak çok ekstraydı. Bunu kazanmak çok ekstraydı. Bayağı iyi oldu. Bunu burada almak hiç hoşuma gitmiyor ama alacağım. Şöyle yapacağız. Tak çektik. üçe gel. Jump. Hepsi çok işime yarıyor. Sana teşekkür edelim mi? Ben Py- Pyromancer'dan ne bulabilirim? Pyromancer'dan işimize yarayacak ne var ki? Vampirik, vampirlikle alakalı hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ee, yok tamam, ben Pyro, bunu salacağım. üç gold teşekkür ettik ona. iki tane burada şey var. Onları da satarız. Dur. Bir saniye. Bir saniye. Bunu bir koyalım. Ee, potu almak lazım. Nasıl alabilirim? Shift eldiven. iki bunu satsak. ikiye de zehir. Yo tamam, şunları satarız. Bir eldiven ucuza almıştık zaten. Bu tur çünkü yapmam lazım benim bunları. Ee, bu ne?
Okey. Tamam. Gayet okey. Perfecto. Şunu kilitleyelim ya. Bunu alacağız çünkü. İyiyiz iyiyiz. Vampirlik için Mana Torch da geldi. Mana Pot'u da geliyor. Magic Torch da yapacağım. Çok iyi yere doğru gidiyoruz. Çift kürek biraz ürkütüyor beni. Ee, körlük açısından. Çok körlük yaparsa evet yüzde altmış beşe düştü bile. Biraz daha körlük atmaması lazım. Atıyor, yüzde altmışa düştük. Çok zehirledi beni bu arada ama Blood Gobert sayesinde galiba can alıyorum. Yakındı, yakındı. Güzel, bu rakibi yenmek de iyi oldu. Bir heal'i merak ettim. Blood Gobert sağ olsun altmış heal'lemiş. Çok güzel oldu be. Full can ve indirimli geldi. İşte bu güzel. Bu oyun iyiye işaret olduğunu buradan anlayabilirsiniz. İndirimli geldi kullanacağımız silah. Çok iyi be. Şunu şöyle bir ayarlayalım. Bir ayarlar yapacağız. Ayarlar yapacağız. Şimdi arkasına, üstüne, önüne nasıl koyacağız? Ya bu nasıl bir ayar? Ben şimdi nasıl ayarlayayım onu? Ya bunun arkasına vampirik koyamam ki. Arkası Blood Gobert olması lazım. Şunu bir yanaştıralım. Şimdi onu ayarlayamıyoruz. Şöyle yapsam. Bir tanesine değiyor. Ee, arkasına nasıl koyabiliriz? Tamam, gelen şeyleri arkasına falan atarız artık. Yapacak bir şey yok. üç vampirlik verecek. Başlar başlamaz. Şunu da hızlandıralım. Şurası okey. Ee, aa bir dakika. Ya arkadaşım. Bir saniye. Ben bunu hızlandırmak istiyorum. Ama hızlandıramıyorum değil mi? O zaman mecburuz böyle yapacağız. Tamam. Şimdi armor alalım ya. Bir şey değil mi? Bu armor hayat kurtarır da nereye koyacağız? <laughs> Bu armor hayat kurtarır. Zınk yapıyoruz. Ben buradan memnunum. Okey. Bu halden memnunum. Magic Torch'ta geldiği zaman çok güzel olacak. Ee, bir tane daha Hunger Blade bulmak lazım belki. İyiyiz bence şu an ya. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama bence iyiyiz. <clears throat> Bunun arkasında çok perfect değil. yüzde yedi artıracak ama Vampirlik şu an bayağı iyi seviyede benim. İyi can dolduracağımı düşünüyorum. Bunlar her vurduğunda can dolduruyoruz. beş beş. Tabii da rakip e, Double Axe'da oynuyor. Sağlam bir balta. Ama can, can çok güzel dolduruyoruz. Daha bir de daha durun yani. Daha bu bir şey değil.
Aa, Bloodthorn yapabilir miyiz? Ama biraz gerçekten fazla gelir. Bloodthorn'un e, staminasıyla baş edemem. Değil mi? Eğer Bloodthorn'la yaparsam bir bakalım. Bir, yani saniyede bir bu. bir nokta dört. E, Magic Torch iki nokta bire gelir. Bu bizi bitirir. O zaman Bloodthorn değil, normal şey alabilirim. Yani Bloodthorn, Hunger Blade alabiliriz. Hatta bence Hunger Blade yerine biz Mana Thirst'le bile devam edebiliriz. İkinciye Mana Thirst yaparız. Çift Mana Thirst artı Magic Torch bence bizim olayımız. O yüzden buna gerek görmüyorum ben. Şunu da koyuyorum buraya. Duruma göre çünkü ayarlayacağız bunları. Şuradan falan vereceğiz. Aa, böyle koyunca bunu alıyor. Çok güzel. Bunu vampir item olduğu için burası daha iyi oldu. yüzde yirmi yediye çıkarttık şu an mesela. Can çalmasını. Güzel oldu. Ee, mana alalım mı? Zaten şu kasacak ama bir tane şuraya alacağım. Savunmamız da var. Gayet iyiyiz. Bir tane yeniledim. Vampirlikle alakalı bir şey göremedim. Ee, Mana Orb'u alacağız. Unutuyordum az daha. Çi-, ikinci Mana Thirst için. Tamam, okey. Kitle. Biz burada böyle kalalım. Çok güzel. İyi gidiyoruz. Vampirlik bakalım bize kazandıracak mı? Şu an iyi durumdayız. Vampirlik potları falan gelse biraz daha vampirliği artırmak lazım aslında tabii ama. Hunger Blade o yönden iyi olabilir. Hunger Blade ve Regen kasarız. Vampirliği daha da artırabilirim. Bu arada siliyoruz. Siliyoruz. Çünkü çok can dolduruyorum. Baksanıza yüz otuz yedi. yüz otuz yedi doksan iki Nocturnal'dan. Müthiş. O neden yüzde yirmi beş artırıyor ya hillendiğimizi. Oradan, oradan dolayı sayıyor onu. Ee, bu da gelsin bakalım. Şimdilik şöyle. Bu arada çok fazla bir önemi yok. Şöyle yapalım. Bir saniye. Şöyle yapalım. Geldi. Şimdi burada kritik nokta bu. Bunu bu şekilde mi bırakmalıyım yoksa Mana Thirst mi yapmalıyım? Bunu bırakırsam ve regen kasarsam her vurduğumda vampirliğim sürekli artar. Ben bunu böyle bırakacağım. Evet, ben bunu, hatta bunu böyle yaparsam. Evet, bu da artırdı. Çok iyi. Tamam, ben bunu böyle bırakıyorum. Ee, şimdi artık bana regen veren bir şey lazım. Onu da ayarlayacağız. Ee, var tabii ki regen veren itemler. Vampirliği artırdığımız zaman şu an çok güçlü olacağız. Heart of the Heart Container burada çok iyi, güvenilir duruyor. Ee, bakalım. Heart Container bulmamız lazım. Çanta lazım. Şu an iyi bir seviyedeyiz olduğumuzu düşünüyorum ben yine de. altı vampirlik. Ee, sağlam. Rakip neyse ki Excalibur yapamamış. Excalibur yapsaydı başımız beladaydı. Ve bunu da yani Güzel vuruyoruz. Çok güzel vuruyoruz. Magic Torch da hasar kastığı için çok iyiyiz ve full canla Survival'a uzun zamandır bu kadar güçlü bir çanta yapmamıştık. Güzel oldu ya. Vampirliği de hatırlamış olduk böylelikle. Çok güzel oldu bu arada. Şimdi Divine Pot ee, almayacağım. Buraya da gerek yok. Ama ama üzme bizi. Üzme bizi. Üzüyorsun yani şu an. Şu an üzüyorsun. Bunu alayım ama. Gerçekten üzüyorsun. Ne lazımdı bize? Regen. Regen'in... Evet, vermedi. Şu çantayı kilitlesem mi ya? Aa, kilitleyesim var ha, biliyor musunuz? Ben bunu ikiye satamıyorum değil mi? Tüh. Çantalık yerim var ya. Yani. Bir tane regen buraya hard container koyduğum anda çantamız perfect. Şu an bile çok iyi can yeniliyorum. Bu rakip e, şey siliyor. Buff siliyor. Bakalım. Hasar, oyun uzadıkça Magic Torch hasar kasacak. Bu arada stamina da stamina için de bir şeyler yapmam lazım. Onu fark ettim. Stamina potlarını alalım. Çok güzel be. Rahat kazanıyoruz. Çok iyi. Dragon Nest tam kasamadığı için bu rakip. Oo. Wow wow wow. dokuz gold verilir mi? iki tane vampirlik için sadece. dokuz gold. Aa, vampirik armor yapabilirdim. Evet. Şeyle vampirik armor yapmam lazım benim. Evet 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 evet. İşte bunu alıyor muyuz? Yo, e, vampirik eldiven yapayım. Doğru, ben onu yapacaktım asıl. Çünkü bu bayağı veriyor. beş veriyor. Okey. Vampirlik eldiveni sahneye iner. Bu arada ciddi misin ya? Okey. Okey. Vampirik eldiven yapacağım, evet. <clears throat> Peki gem, gem çantası mantıklı gibi gelmeye başladı bana. Bu turda pas geçip çünkü yedi tur. yedi turumuz var. Gem çantası alırsam bunlara güzel gemler bulabiliriz. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, zaten şeyden de vazgeçtiğimiz için, eldivene harcayacağımız için okeyiz. Bir tane hard container'a okeyim aslında ben ama. Bir hard container'a regen de kastığımız zaman çok iyi durumda olacağız. Rakip çok sağlam hasarı var. Magic Torch, Fancy Fancy ve Magic Staff. Ve kritikte vuruyor. <clears throat> Can yenilemem yeterli gelmedi. Çok burstledi ya. Yani çok hiç uzatmadı oyunu. Bizim biraz uzaması lazım. Fancy Fancy iki'nin gücü bu. Fancy Fancy Rapier çok güçlü silah. Gerçekten güçlü silah. Rakip Stone beş kullanmış. Biz de bir oyun kullanmak istiyorum ben bunu. Heart Container bana da lazım. Bana da lazım. Bu arada manamız fazla. Fazla mana kasıyoruz. Bunu alalım. Bunu alalım. Ciddi fazla mana kasıyoruz çünkü. O bunu böyle koyacağım. Hem körlükleri de karşı önlem almış olduk. İyi oldu bence. Haydi regen at bana. Bir tane Heart Container. Oo. İnadını atıyor. Ya bunu alacağım şimdi regen için. Heart Container. Vampiric Armor da geldi. Heart Container da geldi. Tamam. İş bitti. Çok iyi. Bu çok iyi oldu. <clears throat> Burası bayağı iyi oldu. İkisini de kilitliyorum. Hem onu yapacağım hem onu yapacağım. Çanta lazım. Daha altı turumuz var. Mükemmel bir oyun olacak. Ve arkasında yapacağım için. Aa, buraya koydum. Aa, şunu da buraya ayarlayabilirim birazdan. İyice artırabiliriz can çalmayı. sekiz can çalmamız var şu an. on üç. Ay. Bir daha kritik vurma. Yapma yapma Bastard Blade ya. Bu silah çok güçlü. Bu silah saçma güçlü ya. <clears throat> Hiç kasmıyor herif. Bir tane koymuş silahı. Ee, bununla da Great Sword'u Forging'le Bastard Blade yapmış. Berserker modunda bu çok güçleniyor. Çünkü cooldown ve staminası düşüyor. Zaten bütün olayı oydu. E o zaman yapacak hiçbir şey kalmıyor ve kritik vurdu şunun sayesinde bir tane. O bizi yamulttu. Maalesef şans tanımadı. Yapacak bir şey yok. Olsun. Bunlar olacak. Ee, şimdi benim artık şey kalmadığı için. Bir saniye. Bir yer de lazım. Önce hangisi? Önceliği hangisine vereceğim? Ben buna vereyim önceliği ya. Nedense şuna gerek kalmadı artık. Şimdi şunu okey koyalım. Mana la... Mana orb'una gerek yok ki. Zaten şu mana kasıyor. Bu da mana harcıyor. Okeyiz yani. Şu an için gerek yok. Bunu da alacağım. Bence bu daha iyi. Evet, kesinlikle daha iyi. Dışarıda olanlara bakın. İnanılmaz. Ee, şu vampirliği de şuraya bir yere kıstırırsam. Tamam. O birazdan. Evet. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Buradan da yedi aldık. Bu da birazdan vampirik olacak. yüzde yedi de oradan gelecek. Efsane oldu. <clears throat> Çok iyi durumdayız be. Hadi bakalım. Team var. Frozen Flame oynuyor. Tehlikeli Frostbite oynuyor. Can çok can yenilecek. Bakalım bu rakibi yenebilecek miyiz? Merak ediyorum. Çok buz uyguluyor ama. Çok buz uyguluyor. Bu beni ürkütüyor. Aa! Yanlış yapmış. Ee, yeşil yeşil kareyi e, Frostbite'e vermesi gerekiyordu. Şu an Kritik hasar ve kritik şansı Burning Torch'a vermiş. Büyük bir hata. Büyük bir hata. Benim videomda bu hatayı yapmadım. Yok ettik. İzleyebilirsiniz. Ama yine de yenecek rakip galiba bizi. Çünkü çok fazla buz uyguladı. Ama oyun uzarsa şansım var mı benim ya? İyi can dolduruyorum. Bir dakika, alabiliriz. Çok yavaşladık ya. Çok yavaşladık. Evet, kritik artık devreye giriyor. Yok artık. Hadi. Ya inanılmaz ya. Gerçekten. Çok fazla yavaşlattığı için hasar çıkartamadık yani. Aşırı yavaşlattı bizi ya. Buz güçlü. Gerçekten güçlü buz. Ama biz de şimdi Power Spike aldık. Bir tık daha güçleniyoruz şu an. Fenayız bence. Şu an fenayız. Bu bayağı iyi oldu. Kalkan potu işe yarayabilir biliyor musunuz? Bunu alalım. Ee, bir tane yeniledim. Ha, stamina. Bunu da alalım. Sen git. Sen de git. Önce hangisi? Kalkan direkt patlayacak. Buradan Empower alalım. Ee, Empower alalım. Evet. Bu arada aa, birleştirebilirim muzla. Nasıl yapalım? Bu turluk böyle yapalım. Tamam, bu turluk böyle olsun. Normalde birleştirebiliyoruz. Tersini yapacağım normalde. Birleşsin diye böyle yaptım. Muzlu gidince yer açılır ha. Okey. Daha dört turumuz var. iki canımız kaldı. Kazanmamız lazım. Ve şu andan itibaren bence bir tık daha güçlendik. Bakalım. Belki de Bloodthorn mu yapmalıydık emin değilim ama. Ya olsun ya. Bence stamina için bu yeterli. Baksanıza bu bile stamina'yı bitiriyor. Çünkü Moon Shield'i var rakibin. Burayı kaybettik. Çünkü körlük ve Dark Saber bizi yok ediyor. Bu da bir <coughs> meta. Ben de yapmıştım. Çok sağlam can dolduruyorum bu arada. Çok sağlam can dolduruyorum. Neredeyse alacaktım. Neredeyse alacaktım. Bu arada ben nasıl oluyor? Ha, çünkü bunlar şey. Bunların doğruluğu e, çok fazla. yüzde iki yüz. Şu hiç vurmuyordu. Bu ikisi vurmaya devam ediyordu. Bu kadar körlüğe rağmen ama Dark Saber'ın şununla beraber kritik şansı ve şey. Zaten bu bir combo. Şu ikisini alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz ve Dark Saber'ı koyuyorsunuz. Olay bitiyor gibi bir şey oluyor. Maalesef. Tek cana düştük. Beni üzen tek şey tek cana düşmemiz. Ee, biraz üzücü tek cana düşmek. sekiz buna vermeli miyiz ya? Ekstra zehir hasarı. Bence zehir kasasıya kadar sekiz gold buna harcamayalım, ben öyle düşünüyorum ya. Harcamamalıyız diye düşünüyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Şu iyi olabilirdi. Ben bunun iyi olabileceğini düşünüyorum ama çok pahalı. Buradaki hiçbir şey almıyorum ben ya.
Kalkan. Şöyle bakıyorum. Kalkan sığıyor. Bir tane de kalkan. Aa, kalkanı buraya koymak lazım. Yapma. Aa, sığmıyor. Şimdi bir saniye. Kalkanı nasıl oraya ayarlayabilirim? Kalkanı alabiliriz. Kalkanı alabiliriz. Bu arada Moonshot de yapabilirdim de neyse artık. Burada bir tık acelemize geldi. Şöyle yapsam. Evet, yaptım. Başardık bu işi de. Tamam. Sen burada bayağı kötü kaldın. Bayağı bayağı kötü kaldın bu arada. Sen Mana Thirst'ı hızlandır ya, boş ver. Kalkan değil de hasara gidelim. Mana Thirst her türlü vuruyor. Çünkü doğruluklara bunları yüzde iki yüz gördüğünüz gibi. Şu an böyleyiz. Merak konusu. Ee, bir tek cana düştüm ama üç tur daha oynayabiliriz kazanırsak. Bence iyiyiz ya. Çantamız şu an çok iyi. Şu an kazanmamız lazım diye düşünüyorum. Bakalım. Toparladık da buradan da ekstra kalkan alacağız. Çok sağ... Busted Plate gelmemeli ya. Busted Plate gelmemeli. Bu regen çalıyor bir de benden ya. Neyse, regen'i en azından harcıyorum ya hemen. on altı vampirlik. yüz kırk altı kritikle başladı ya. Bir daha vurdurmayın. Hadi alabilirim. Dokunulmaz olduk. Vurdurma, bir kere daha vurdurma. Alabilirim. Yapma be, yapma be. Böyle bir şans olamaz ya. Olamaz. Olamaz ya. <clears throat> Galiba Corrupt Crystal'i koymak lazım. Tabii Corrupt'la beraber yüzde otuzun altına düşünce can saçma hasarlar çıkartıyor. Ama bu beni çok üzüyor ya. Yani sadece Busted Plate'i koyuyorsunuz. Çok kolay bu ya. Bu build'i yapması çok kolay. Öyle bir sıkıntı var. Bu kadar kolay yapılabilen bir şey. Sadece Great Sword'u alıyor ve Forging'le Busted Plate yapıyor. Ve şunu alıyor. Bunun sayesinde de kritik vuruyor yüzde elli beş. Yani bu her vurduğunda yüzde beş kasıyor. Çok saçma. Yapması bu kadar kolay olan bir şeyin bu kadar da güçlü olmaması lazım. Tamam, bu silah gerçekten güçlü olsun. Ama bu kadar da değil. Cevap verebilelim. Ben çünkü bayağı uğraştım bu build için. Kafa yorduk. Yani Nocturnal e, Lock Cliff'leri kullanmaya çalıştık ve iyi de kullandık. Yani dört, yüzde yirmi sekiz, yüzde kırk sekiz can çalıyordum ben. İnanılmaz can yeniliyordum. Gerçekten çok can yeniliyordum. dört yüz yirmi vampirlik hasarı bakın. Buradan iki yüz seksen beş has-, can doldurmalara bakın. Buna rağmen rakip geldi, sildi geçti bizi. Çünkü neden? Busted Plate oynuyor. Ee, yanındaki de yardımcı hasarları da var. Kritik vuruyor falan böyle. Yani bilmiyorum, on iki Empower kastı. Şuradan dolayı.
Ee, buradan, buradan da aldı Empower'ını. Saçma oldu biraz ya. Bu arada yenebilirdim de yani. Yenebilirdim. Üzücü. Bir tane arada çıkan çok yüksek kritik. İşte tek cana düşmenin sıkıntısı bu. Ben mesela kazansaydım kazana kazana gidebilirdik. Çok iyi denemeydi bence. Çok iyi oyundu. Şurada bir yerde saçma bir hasar vurdu o. Nerede? Yani öyle bir vurdu ki. Görebilir miyiz acaba? Baksanıza. Bu ne? yüz kırk altı kritik vurmuş daha sekiz saniyede. Şurada bir yerde bir tane daha vurduğunu biliyorum. Neyse, sağlık olsun diyelim. Ee, bence çok güzel bir denemeydi. Ee, de, ve güçlü olduğunu da düşünüyorum. Belki bazı hatalar var mı? Upgrade nerede edebiliriz? Bilmiyorum, biraz daha upgrade. Belki stamina'yı biraz daha iyi ayarlayabilirim. Çünkü stamina problemi yaşamışız. Biraz daha stamina potu alınabilir. Bu aklınızda bulunsun. Gem bilmiyorum. Son turda satabilirdik. Onu niye satmadım ben de bilmiyorum. Ha, son tur olmayabilir diye. Burada upgrade'imiz stamina potları olabilirdi. Ee, onun haricinde yani buna başka bir alternatifimiz yok. Kalkanımız, armorlarımız var. Muhtemelen stamina potları olabilirdi ki seri seri vuralım. Hasar yetersiz miydi emin değilim ya. O konuda emin değilim işte. üç tane. Oyun uzadıkça da Magic Torch hasar kasacaktı gerçi ama. Bilmiyorum. Böyle şeylere karşı cevap veremedik. Umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir oyundu bence her türlü ve artı puanımızı da aldık. Güzel bir denemeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.